Tamam, anladım. Bana hiç aşık olmadın. Peki o kadına aşık oldun mu hiç?
Oldum tabii. Yani olmuş. Üç çocuğum oldu, kolay mı?
Peki sonra?
Sonrası her aşkın başına gelen. Hiçbir aşk ömür boyu sürmüyor. Bizimki de öyle oldu. Terk etti gitti.
Ee, ne demişler? Yaşattığını yaşamadan ölmezmiş insan.
Doğru. Sen hala bana kin dolusun. Terk edildiğin için içini soğutuyorsun. Ama inan bana geçiyor. Hiçbir aşk uğruna o kadar üzülmeyi hak etmiyor.
Kim? Ben mi üzülüyorum? <laughs> Ay, güleyim de yavana gitmesin bari.
İnşallah üzülmüyorsundur.
Ben sana öyle aşıktım ki. Zamanla yarışıyordum. Bir an önce büyüyeyim de Kuzey'in gelini olayım diyordum. Ben daha on dört yaşımda bütün hayallerimi sağa bağlamışken sen tek bir cümle bile yazmadan çekip gittin. Sanki hiç olmamışsın gibi. Sanki ben delirmişim de kendi kendime aşık olmuşum gibi. Belki de öyleydi. Senin yerine de aşık olmuştum. Herkese yetecek kadar olmuştum.
Yıldız.
E, öyle öyle. Ben hayallerime aşk, deliliğime de kuzey demiştim.
Yıldız geçiyor. İnan bana. Ben de terk edildim. Canım yandı mı? Yandı. Ama geçiyor. Mutlaka bir gün geçiyor.
Peki sen seni terk eden o kadına hala aşık mısın?
Peki sen? Seni bırakıp giden o adama hala aşık mısın?
Ben mi?
Değilim. Aşık maşık değilim.
Arkadaş, seninki keçi inadı değil. Bu başka bir şey. Daha beter hasta olacaksın. Ateşi olan insan böyle ateşin başında oturur mu be?
İşme bağ. Ben iyiyim böyle.
Git, Allah adı verdim, bir soğuk duş al, havale getireceksin.
Karışma işime. Yıllardır yalnız yaşıyorum ben.
Ben de üç çocuk büyüttüm. Ateşi olan insana ne yapılır biliyoruz herhalde.
Ter atmam lazım, ter.
İnadından öleceksin değil mi? İnatçı keçisin kızım, inatçı. Nerede?
Hey!
Aç şu kapıyı, Yıldız'ın ateşi var. Hastaneye götürmemiz lazım.
Nesi var nesi var?
Ateşi var, hastaneye götürmemiz lazım.
Sarılırsan hiçbir şeyciği kalmaz. Haydi sarılın, sarılın.
Ya saçmalama, havale geçirecek kız.
Yemezler Kuzey. Haydi iyi geceler.
Allah'ım sen bana sabır ver. Allah'ım sen bana sabır ver. Lan! Delirteceksin mi beni ya? Şunu çıkar bari, şunu yorganı çıkar üstünden.
Bırak.
Ya çıkar şu yorganı, ter içinde kaldım be.
Bırak.
Çıkar şunu. Ha, çıkarmıyor musun? Benden günah gitti. Çekiliyor musun o ateşin başından, çekilmiyor musun? Vallahi suyu boca ederim kafana ha. Yıldız. Bak döküyorum ha. Yıldız.
Yıldız. Yıldız. Nahide!
Ne var? Oldu mu o iş?
Yıldız bayıldı.
E ayılt o zaman. Hayat öpücüğü ver, hayat öpücüğü.
Nahide ölüyor kız. Aç şu kapıyı.
Ya ben bunları yer miyim ya? Naide'yim ben, Naide.
Nahide ölüyor diyorum.
Anam, toprak başıma. Durum ciddi galiba. He.
Dua edin bu kıza bir şey olmasın.
Allah'ım sen koru ya Rabbim.
Eşkıyalar göstereceğim ben size. Aç şu kapıyı.
Sen önden geç, geç, geç.
Ula vallahi da yakaladım sizi. Ula şimdi yaktım sizi. Aa!
Ne yapıyorsun ya? Bizi mi vuracağız Sefer Reis?
Vallahi ben de istemiyorum ama bacımı kaçıranı töre gereği vurmam gerekiyor. Kuzey Efendi.
O zaman karından başla.
Ya Nahide ne işin var orada?
Hiç.
Ulan bak. Ulan bacımı kaçırdın yetmedi. Karımı da mı kaçırdın? Ha?
Lan! Ben onu kaçırmadım, o beni kaçırdı.
Ulan elindeymişken anamı da kaçıraydın.
Vallahi öyle bir kaçırma değil. Kaçırdım emme.
Nahide sen adam mı kaçırdın?
Evet.
Kendime kaçırmadım Seferim.
Kime kaçırdın ya?
Yıldız'a.
Kız adamı delirtmeyin. Yıldız'ı kim kaçırdı o vakit?
Pembe.
Pembe.
Lan! Pembe nereden çıktı lan? Ha!
Ya bunlar ikisi birlikte kaçırdılar.
İkisi mi kaçırdı? Nahide, o zaman bacımı sen kaçırdın. Seni vuracağım Nahide.
Ya kimseyi vurmayacağım. Bu öyle bir kaçırma değil.
Kız delirtmeyin adamı. Bu nasıl bir kaçırma?
Sefer, çek şu arabanı da Yıldız'ı hastaneye yetiştirmemiz lazım. Sonra kimi vuracaksan vurursun.
Ulan ne hastanesi? Ulan ne yaptı? Bacımı mı hapladın, ne yaptın la bacıma?
Bir dur, bir dur. Ben sana her şeyi anlatacağım. Yıldız hasta. Ateşler içinde hastaneye yetiştiriyoruz. Lan çek arabanı.
Kız ne yapayım? Yaşıyor mu bacım benim?
Yaşıyor. Bin arabana, çek arabanı.
Delirttiniz! Beni delirttiniz! Delirttiniz beni! Aa! Allah'ım ya Rabbim ya! Geç geç!
Yavaş, yavaş kafasına dikkat et. Yavaş.
Bırak ben alırım bacım, bırak sana ne oluyor ya, bırak. Ben alırım. Ulan bu kız ne ara semirdi bu kadar? Belim koptu.
Doktor! Doktor!
Doktor! Doktor!
Doktor!
Ne oluyor ya?
Doktor!
Açmaz mı da?
Doktor!
Ne oluyor ya?
Asıl sana ne oldu, ne bu hal?
E, uyuyordum.
La uyuyordun da insan aşortman neyin giyer? Ayıptır ya, saygısız.
Ya ne iş olmadı, saçmalama be. Yıldız'ın çok ateşi var, düşürmemiz lazım.
Ya ben ne yapayım, acile gidin.
Alo, ben şimdi gönderirim sana acı. Aç da kapıyı, koptu benim burada benim, çık. Ayağını vuruyordu kız ya.
Yavaş Seferim yavaş.
Hayır geç.
Kafasına dikkat.
Ayağını vurdu zaten.
Şöyle geç. Şöyle gel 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 gel.
Benim koptu ya. Çık çık, buraya mı yatacağım?
Gel öyle.
Vallahi düşüreceğim, dur.
Yavaş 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 yavaş.
Kafasını tut.
Yavaş tuttum. Ay.
Kapat şunu.
Ay.
Açılmadım yere.
Ay yok yok.
Termometre.
Termometre.
Ver ver.
Termometre. Aha ha burada. Ha buyurun.
Bu arada bizi hastayla baş başa bırakın.
He oldu ya. Bu kılıkla. İstersen suyu da ıslak. Tövbe estağfurullah.
Ne diyorsunuz Sefer Bey? Hastayı muayene etmem lazım.
Sefer bir dakika. Arkadaşım böyle baldırı cıplak yani ben bacımla seni baş başa bırakacak değilim burada. Benim karım orada, bacım burada. Git üstüne adam gibi şeyle gir aşortman maşortman.
Ya giyinmeye vaktim mi oldu?
Doktor, kız baygın. Ateşine bak, ateşine.
Sen ver onu ben sokarım. Hadi sen git giyin.
Koltuk altına bak.
Tamam tamam tamam.
Çık. Şuna bak ya. Hadi uğraşma, girmez şu anda koltuğun altına falan. Ağzına sok alır oradan.
Ya doktordan daha mı vereceksin aşkım ya?
Nahide ben de ateşlendim. Ağızdan alır, yeni alet onlar. Sok. Vur ağzına.
Ya sabır.
Yavaş.
Dur.
Çok itme çubuğu, yutar mutar Allah muhafaza.
Hı.
Tut şu şöyle.
Tamam. Dur bastım ha.
Kaç?
Ya dur bekleyeceğim da.
Ha.
Neredeyim ben? Kız! Nahide!
Anam bismillah.
Kalk.
Anam Yıldız kız. İyi misin? İyileştin mi gülüm?
Ne yaptınız ba? Niye buradayım?
Bir şey yok, bir şey yok. Daha doğrusu Kuzey seni kurtarmasaydı bir şeyler olabilirdi ama Kuzey bir kahraman gibi. Adeta bir Romeo gibi seni kurtardı.
Ne oldu ki ya? En son şömine başındaydım.
Vallahi mı? Ne yaptınız kız şöminenin başında Kuzey'le? He?
Ben sana bunun hesabını soracağım yenge.
Yıldız Hanım, iyi misiniz?
He.
Ateşiniz de normal.
Hey, gidebilir miyim?
Evet ama bir reçete yazacağım.
He, istemez, istemez. İntikamım çok acı olacak yenge.
Vallahi eli çok ağır. Şimdiden geçmiş olsun.
Allah Allah ya. Ben ne yaptım ki? Çekil bakayım. Yıldız, gülüm.
Yakında bu da gelir.
Ben sana neler ettim da sende kalmamış. Öyle gitmek mi olur da yüreğin hiç yanmamış. Ben sana neler ettim da sende kalmamış. Öyle gitmek mi olur da yüreğin hiç yanmamış. Oy oy dertlerim, ben sevgime ağlarım. Yakar sevda ateşi yar, bağrıma taş basarım. Oy oy dertlerim, ben sevgime ağlarım. Yaktı beni bu sevdalık, hem söylerim ağlarım. Yakar beni bu sevdalık, hem söylerim ağlarım. Kader böyle değildi da gittin de ne oldu yar. Eller bile ağladı da yüzün hiç
Şimdiye kadar hep vicdan azabı çektim. Sen benim için artık vicdan azabı bile değilsin.
Kader böyle değildi da gittin de ne oldu yar.
Sen benim için kocaman bir hiçsin. Anladın mı beni? Hiçsin!
Eller bile ağladı da yüzün hiç güldü mü yar.
Meydanı boş buldunuz böyle davar gibi yayıldınız. Davarlar! Artık ayağınızı denk alacaksınız.
Oy oy dertlerim, ben sevgime ağlarım.
Mekanın sahibi geri geldi. Hadi anam, hadi naş kendi arazine, hadi!
Yakar sevda Yar bağrıma taş basarım.
Yürü git. Kendi çöplüğünde debelen.
Bağırma be!
Oy oy dertlerim,
Estetik vandal.
Barbar kütük!
ben sevgime ağlarım. Yaktı beni bu sevdalık, hem söylerim ağlarım.
Hadi arılar, kraliçenize doğru. Ana elimden kaydı.
Yakar beni bu sevdalık, hem söylerim
Allah seni kahretsin!
Sırtında sırtında.
ağlarım. Yaktı beni bu sevdalık, hem söylerim ağlarım.
Allah seni kahretsin! Allah seni kahretsin!
Yakar beni bu sevdalık, hem
Lütfen dikkat, T K iki bin dört yüz elli sefer sayılı İstanbul uçağı yolcu alımına hazırdır. Yolcuların yüz on yedi numaralı çıkış kapısından uçağa gelmeleri rica olunur. Attention please. Passengers on flight number two four five zero to Istanbul are kindly invited.
Sen beni nasıl kaçırırsın lan?
Son çağrı. T K iki bin dört yüz elli sefer sayılı İstanbul uçağı yolcularının yüz on yedi numaralı çıkış kapısından uçağa gelmeleri önemli rica olunur. Last call. The passengers for T K two four five zero to Istanbul, please proceed to the gate number one one seven immediately.
Yıldız.
Rüzgar oldum da uçtum dalgaların boyunda. Sevdam Karadeniz dağların kucağında. Kemençe çalındım bir gökte yıldız altında. Ha bu soğuk suyunu içeri sevdalıkta.
Gitme. Lütfen gitme.
İki can sığdırdım yüreğime, ağlarım derdime. Duysun dağlar, duysun taşlar, eller yerine.
Ne var? Gittiğimden emin olmaya mı geldin?
Dedim ya, dön demeye geldim. Beni birazcık sevdiysen ne olur gitme.
Ne?
Neden gidiyorsun? Benim yüzümden mi?
Ee, senin yüzünden. Baktım sen gitmiyorsun, en iyisi ben gideyim dedim. Bıktım, anladın mı? Bıktım. Milletin beni ağzına dolamasından, herkesin sırtımdan vurmasından. En çok da her gün seni görmekten bıktım.
Ne oldu? Hani yirmi yıldır herkese kulak tıkamıştın. Kimseye hesap vermiyordun. Ne oldu şimdi, niye gidiyorsun?
Yıldım. Yıldım diyorum, anlamıyor musun gıt kafalı? Milletin laf... Bir dakika. Ben niye sana hesap veriyorum lan? Gidiyorum işte, sana ne?
Ne demek sana ne ya? Benim yüzümden gidiyorsun. Gitmek falan yok, ver şunu.
Bırak. Bilmiyorum sanki vicdan azabından geldiğini. Rahat ol Kuzey Efendi. Benim kimseye bir kırgınlığım yok. Herkes rahat edebilir. Artık Yıldız yok.
Yıldız, her şey yirmi yıl önce de kaldı. Gel seninle yepyeni, tertemiz, bembeyaz bir sayfa açalım.
Ne?
Bana bir şans ver Yıldız.
Şans mı?
İkimize bir şans ver.
Yok. Bir daha aynı hatayı yapmam ben.
Hangi hatayı?
Senle ben işte.
Kızım ben senin aşkını dilenmiyorum. Nasıl böyle anladın sen bunu? Diyorum ki düşmanlıklarımızı bitirelim. Arkadaş olalım.
Arkadaş. Senle ben.
Yani adına ne diyorsan de istiyorsan abi kardeş de.
Kuzey. Şimdi sağa buradan bir vururum, kendini İstanbul Boğazı'nda bulursun. Dalga mı geçiyorsun sen benimle?
Ne demek dalga mı geçiyorsun ya? Ben sana arkadaş olalım diyorum, sen bana ağzını burnunu kırarım diyorsun.
Az bile diyorum. Benden sağ hiçbir şey olmaz, anladın mı? Sen onu yirmi sene önce düşünecektin.
Ee, ne yirmi seneymiş be? Ben ne zaman ödeyeceğim bu yirmi senenin bedelini? Yetmedi mi?
Yetmedi. Dönmeden önce düşünecektin sen bunları. Ne yapacaktın? Boynuna mı sarılacaktın?
Sarılmadın mı boynuma? Böyle boğazımı sıkmadın mı? Nefessiz bırakmadın mı beni? Bezdim ben senden be. Bezdim, anladın mı? Ne yapıyorsan yap, nereye gidiyorsan git. Kırmızı kafalı dağ keçisi.